Başka var mı arkadaşlar? Buyurun. Geliyoruz oraya.
Milliyet Haberi'nden Solca İlişki efendim, ben de baroların açıklamasını bu yönde sormak istiyordum. Bu 12 baronun askeri operasyonların savaş politikası demesi ve askeri operasyonların durması yönünde çağrı yapması konusunda görüşlerinizi isteyeceğim. Bir de CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun 3 Aralık'ta açıklayacağı vizyon belgesinin detayları belli olmaya başladı. Bu konuda görüşlerinizi alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Şimdi tabii barolar hukuk kurumları arkadaşlar. Ne beklersiniz barolardan hukuk kurumları olduğu için? Bu kastettiğiniz söz konusu baroları kastederek söylüyorum. Hukukun üstünlüğüne, anayasal düzenin korunmasına dönük olarak bir hassasiyet beklersiniz. Türkiye'de yıllardır, 10 yıllardır hukukun üstünlüğünü tehdit eden, anayasal düzeni tehdit eden en büyük unsurların başında bu terör örgütleri geliyor. Ve PKK terör örgütü geliyor. Anayasal düzenimizi ortadan kaldırmaya çalışıyor. Ve şimdi tutup da biraz evvel bahsettiğim gibi bir yerde savaş politikası lafını görürseniz bilin ki terör örgütü sözcülüğüdür dedim. Siz tutuyorsunuz bu barolar, hukuku çok iyi bilmesi gereken bu barolar, tutuyorlar bir açıklama yapıyorlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin meşru bir devlet olarak terörle mücadele anlamında yaptığı emniyetin, jandarmanın ya da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yaptığı askeri operasyonlara savaş politikası diyorlar. Sonra barışa çağırıyorlar. Barış ne? Meşru ve egemen bir devletle terör örgütünü eşit konumda görmek, eşit statüde görmek. Bu aslında hukuksuzluktur. Bu hukuk cinayetlerine, hukukun ortadan kaldırılmasına yardım ve yataklık yapmaktır. Bunu teşvik etmektir. Böyle bir şey olabilir mi? En hassas olması gereken, hukukun korunması için terörle mücadeleyi en yüksekte tutması gerekenler hukuk organizasyonlarıdır. Hukuk kurumlarıdır. Adında baro olanların terör örgütünün kullandığı kavramları ve literatürü kullanarak açıklama yapması son derece vahimdir ve bunların hukuk dışında başka bir takım angajmanlarla hareket ettiğini gösteriyor. Halbuki burada siz görüyor musunuz Türkiye Cumhuriyeti'ne söylenen sözlerin onda birini terör örgütüne söylüyorlar mı? Veya söyleyebilirler mi?
Çıksın bir tane PKK, YPG, PYD terör örgütü diyerek adını sayarak bir açıklama yapsın da görelim. Dolayısıyla bir şey var ya, bir soru var ya arkadaşlar. Mutfakta biri mi var diyor. Evet, mutfakta kimin olduğu belli. O cümlelerin biz zaten PKK terör örgütü adına yapılan açıklamaları da görüyoruz. Kes kopyala yapıştır açıklamasına gerek yok. Ya da PKK terör örgütünün talimat verdiği kesimlerin yaptığı açıklamalardaki dilin aynısını bunlarda görüyoruz. Halbuki hukuk organizasyonlarının hukuk devleti, hukukun üstünlüğü temelinde bir dil kullanmaları gerekir. Mutfakta biri mi var? Evet, mutfakta biri var. Onda kim olduğunu herkes biliyor. Ha pardon, Kılıçdaroğlu meselesi. Sayın Kılıçdaroğlu'nun gerçekten bir vizyon açıklamasını arzu ederiz. Niye? Sen bugün şanssızım diye düşüneceksin ama hiç alakası yok. Tesadüf oldu. Şimdi geliyoruz hemen oraya. Araya CHP girdi, kusura bakma. Sayın Kılıçdaroğlu'nun gerçek bir vizyon belgesi açıklamasını gerçekten arzu ederiz. Çünkü siyasetin, Türkiye'nin, dünyanın değişimiyle birlikte önümüze gelen yeni sorunlar var. Yeni meydan okumalar var. Bu meydan okumalara karşı siyasetin nasıl çözüm önereceği konusunda yarışmak istiyoruz biz. İkincisi siyaset, demokratik bir siyaset, toplumun taleplerinin siyasi düzeyde temsil edilmesi anlamına gelir. Bu temsilin kurulması gerekir. Ama Cumhuriyet Halk Partisi tarihi boyunca ne yaptı? Toplumun taleplerinin vesayet adına budanması temelinde bir temsil geliştirdi. Devleti dar bir kadro içerisinde, dar bir anlayış içerisinde tanımladı. O devlet anlayışını da toplum karşıtı bir yere konumlandırdı ve aslında siyaseti boğdu. Dolayısıyla bir siyasi vizyon belgesi açıklayacağız cümlesi bile kendi başına anlamlı olabilir. Tabii içinde ne olacağını göreceğiz. Şimdiye kadar birçok konuda açıkladılar. Birçoğu zihni sinir projelerine benziyordu. İnşallah öyle bir şey olmaz. Şunu da ifade etmek isterim. Siyasetin projeler düzeyinde, vizyon düzeyinde yarışması toplumumuza karşı da ödevimizdir. Ve siyasetimizi bu yeni ortaya çıkan meydan okumalar karşısında reformlar geliştirerek, Türkiye'nin altyapısını, üst yapısını önümüzdeki yüzyıla hazırlayarak zaten gösteriyoruz. Bunların bu siyaseti engellemez çabalarına karşı geçmişte doğrudan askeri vesayetle, yargı vesayetiyle engellemeye çalışıyorlardı. Direndik, mücadele ettik. Bugün de karşımıza yalan siyaseti, Manipülasyon siyaseti, husumet siyaseti şeklinde farklı maskelerle çıkıyor bu. İsteriz ki şeffaf, gerçekten vizyonlar ortaya koyan, gerçekten uygulanabilir, anlamlı bir siyasi yarış olsun. Siyaseti rekabet alanı olarak görelim. Siyaseti kimlikçi bir husumet alanı olmaktan çıkarmak herkesin boynunun borcudur, topluma karşı vazifesidir. Ama şimdi bizim karşı karşıya olduğumuz tablo ne? Biz siyaset üretiyoruz, reform üretiyoruz, eser siyaseti yapıyoruz. Onlar bunu engellemeye çalışıyorlar. Bunu birçok noktada gördük. Örnek, terörle mücadele konusunda görüyoruz. Orayla ilgili tezkereler konusunda karşı durmalarında görüyoruz. TOGG gibi büyük projeler konusundaki yaptıkları spekülatif açıklamalarda görüyoruz. Gerek Libya politikası, gerek Suriye'deki hak ve menfaatlerimizin korunması, gerek Doğu Akdeniz'deki hak ve Ege'deki hak ve menfaatlerimizin korunması konusunda nasıl eleştiriler, yaklaşımlar yaptıklarını görüyoruz. Burada çoğu kez saydım onu. Yine Azerbaycanlı kardeşlerimize Karabağ Savaşı konusunda verdiğimiz desteğe karşı nasıl başka devletlerin kullandığı spekülatif dili kullandıklarını gördük. Keşke bunları yapmasalar ve bir vizyonda rekabet etsek. Dolayısıyla şunu söylemek isterim. Karşımıza bir vizyon çıkarsa o vizyon temelinde rekabet etmek için, siyaset üretmek için, siyasi mücadele için sabırsızlanırız. Biz kendimize güveniyoruz. Ürettiğimiz kapasiteye ve siyasi kabiliyetlerimize güveniyoruz. Ama dediğim gibi inşallah yine bir zihni sinir projesiyle karşı karşıya kalmayız. Çünkü bu şeye benzemesin. Akşam 9'da açıklama yapacağım açıklamalarına benzemesin. Geldik en sonunda.